Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane Franklin gizemlerine devam ediyoruz. Ve siz muhtemelen şu an hava bilmem kaç derece, tepede güneş var, havuz başında bu manyak adam niye montla falan duruyor, eldiven falan diye düşünmüşsünüzdür. Arkadaşlar şayet benim videolarıma veya gizem videolarına alışkın değilseniz şu gizem şu anası <laughs> yapmayacağım. Bunlar hiç seride kullanmadığım karakterler. Böyle bir şey yok. Bakın ha, clickbait falan da değil yani, zaten kapalı. Neyse konu dağılıyor. Arkadaşlar <laughs> bugün sizlerle birlikte ne yapıyorduk lan biz? Ha, gizem. Evet gizem. La oğlum sen değil. Ya arkadaşlar benim aklım o gizeme gidiyor işte, neyse. <clears throat> Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte en son kaldığımız yere gideceğiz ve korkunç katil arabayla ilgili sizin yazdığınız bir bilgiyi teyit etmek üzere canımızı tehlikeye atacağız. Peki bunu neden yapacağız? Çünkü arkadaşlar ben sizlere aşırı derecede güveniyorum ve beni hiçbir zaman kandırmadınız. Hiçbir zaman... Gel abi, gel abi, gel abi, gel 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 gel. Ay maşallah. Denizden balık yakaladım. Bak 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 bak. Ne bereketli. Katil araba balığı. Ya oğlum. Bakın bir daha bir şey önereceğiniz zaman lütfen trollemeyin ya, lütfen. Ha. Evet kandırdınız. Ama bunun gerçek olabileceğini düşündüm. Ve arkadaşlar silahlarımı hazırladım. Gördüğünüz gibi alabileceğiniz bütün silahları aldım. Evet, Fortnite'ın pompalısı nasıl? Bam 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 bam. Bunda sıkıyoruz ama bug'a giriyor, anlamadım. Arkadaşlar her şeyi aldım. Şaka maka bir yana. Bugün ne gizemini çözeceğimizi size söyleyeyim. En son biliyorsunuz katil arabanın oğluyla buzlu bölgeye gitmiştik ve uzaylının yanında çılgın sembolü çizmiştik. Daha sonra başımıza korkunç şeyler gelmiş ve maalesef ki bizim katil araba Junior orada patlamıştı. İşte şunlar yaşanmıştı. Hemen ufak bir hatırlatma yapayım. Lan! Lan ne yapacağız? Arkadaşlar! Hayır! Çık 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 çık, patlayacak, çık! Lan ne oluyor? Oğlum! Oha! En son koştur koştur eve gelmiştim ve bir de bakmıştım ki burada kanlar falan vardı. Yatağımızda uzaylı yatıyordu arkadaşlar. Gerçekten acayip korkunçtu ve bayağı gerilmiştim. Ben bu evden kaçmıştım sonra <laughs> çünkü polis falan gelmişti. Hah, onu da koyayım, al. Polise güzel bir şov yapmıştım lan. Şekil daha. Bakın şu. Ben bu silahı elimde tutarsam patlatırım kesin. Ha? Ya abicim. Sizin benden başka uğraşacağınız adam yok. <laughs> Yok artık. Çok iyiydi. İşte bunlar yaşandıktan sonra arkadaşlar, arkadaşımızın biri demiş ki şayet sen gece vakti oraya gidersen, saat belirtmemiş, muhtemelen 12'den sonrayı kastediyor. Gidersen orada sen katil arabayı göreceksin ama buzlu vaziyette. Ben bunu önce anlayamadım. Lan dedim nasıl yani buzlu vaziyet derken. Sonra dedim lan bir dakika.
Yoksa bizim geçen bölümde patlayan katil arabayı buzdan çıkan yaratık patlatıp yanına çekmiş olabilir mi? Açıkçası bu teori bana mantıklı geldi. Çünkü arkadaşlar garip bir şekilde bizim araba patlamıştı ve ben bir daha oraya gitmeye cesaret edemedim. Yani katil arabanın başına ne geldi bilmiyorum. Öncelikle patlattığımız bölgeye gideceğim ve aracı kontrol edeceğim. Şayet arkadaşımızın dediği doğruysa arabayı orada görmememiz lazım. Yani en azından hurdasını. Şayet hurdayı görürsek bilin ki bu videoda maalesef ki trollendiğimiz bir video olacak. Evet. Ben trollenmeye alıştım ya. Sizin tarafınızdan trollenmeye alıştım. Bu arada ben yine kaza yaptım. Allah kahretsin. Yapıyoruz öyle ya. Takılmayın. O ne lan? Marilyn Monroe mu? Oha, wow. Oğlum harbiden o mu lan? Wax 7 mı? Jöle cenneti mi? <laughs> Ne biçim bir şey lan? Neyse. <clears throat> Konumuza geri dönelim. Evet, dikkatim çabuk dağılıyor. O ne lan? Oğlum çok garip reklamlar var GTA 5'te. <laughs> Bu ne dedikten sonra peki? Karşımıza hıyar çıkması. Arkadaşlar hıyar derken şişe o. Bakın iyi bakın. Bak. Bak. Gördünüz mü şişe? Vallahi şişe bak. Bul. Bu muhtemelen şey değil mi? Parfüm. Evet, parfüm şişesi arkadaşlar. Aramızda fesatlar olabilir. Ya da sarı dolar yukarıdan aşağı inebilir. O yüzden açıklamak istedim. Şimdi gidip hemen olayımıza girişelim. Çünkü sarı doları gerçekten görmek istemiyorum. Can sıkıcı bir şey biliyor musunuz? Siz de görmek istemezsiniz, emin olun. Mesela şu an ekranda duruyor. Nasıl? Hoşunuza gidiyor mu? Ben bunu 10 dakika bıraksam ne düşünürsünüz? Manyak mı lan bu adam dersiniz. Ha işte. Ben onu göstermeye devam edersem videonun sonuna kadar kalacak. Hemen havaalanına gidelim. Tabi ondan önce şurada hemen arabamızı tamir ettirelim. Çünkü neden? BMW'yi dağıttık arkadaşlar. Evet, baksanıza. Fena halde dağıldı. Repair çekip çıkalım. Arabayı tamir ettirmek önemli. Yakışıklı hali geri geldi ha. Ama orada bir boyası kavlamış gibi çıkmadı değil mi? Aa, ne kadar garip. Zaten biliyorsunuz havaalanı burada. Havaalanından direkt geçiş sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Öyle güzel bir yanı var. Bu üst köprüye... Buyurun memur bey. Bu üst köprüye nereden çıkıyorduk ya? Buradan bir ulaşım vardı değil mi? Şşş, şuradan çıkayım mı? En son biliyorsunuz bir rampa maceramız olmuştu. Onun gibi bir şey yaşanmasın. O sahneyi inadına koyacağım. İşte bu. Yalnız şu rampadan hep atlamak istemişimdir katil arabayla. Bir tur deneyeyim mi? Müsaadenizle.
Oh, well, fuck.
<laughs> Bu ne rezaletti lan? Bu ne rezaletti? Kendimden utandım arkadaşlar. İşte böyle çılgınlıklar yaşıyoruz arkadaşlar. Şayet bir önceki bölümü izlemediyseniz sağ üst köşede biliyorsunuz. Her zaman bir önceki bölüme ulaşabilirsiniz. Sakin ya. Sakin sakin. Bir şey yok oğlum. Abartma. Puto muto ne diyorsun oğlum sen? Elimdekini görüyor musun? Sen hala puto diyor musun? Kardeşim. Vallahi putoyu mutoyu bilmem. Sıkarım topunu lan. Yürü. Allah. Ne? Ya arkadaşlar ben bu sahneyi bir daha yaşamak istemiyorum. Polisler beni burada taramıştı. En iyisi girelim direkt. Allah kahretsin. Polis geliyor mu lan? Sırf merakımdan bekliyorum. Yok yok gelmiyor gelmiyor. Hadi girelim arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar. Oğlum geçen buradan mı girmiştik lan? Sanki farklı bir yerden girmiştik ama. Yok yok buraydı değil mi? Otel falan yazıyordu. Neyse. Saate bakalım. Tamam saatimiz daha var. Şimdi biz en son arabayı nerede çarpmıştık ya? Bu taraflarda bir yerlerde çarpmıştık arkadaşlar. Ama fena korkmuştuk var ya, öyle böyle değil oğlum. Yaratıklar peşimizden geliyordu lan. Acayip korkunçtu. Bu arada binalar tek boyutlu evet. Maalesef ki. GTA'nın azizliği. Bir dakika, ben arabayı burada mı çarpmıştım arkadaşlar? Burada mı? Burası değil mi burası? Bir dakika. Geldim yolda mı çarptım lan ben? Ha? Aa! Evet. Arkadaşlar geldiğimiz yoldan gidemiyoruz bakın. Oha. Oğlum burada engel var lan. Bak. Bak görüyor musunuz? Vurabiliyor. Burada bir şey var. Aa! Oğlum çok ilginç. Arkadaşlar daha ilginç olan şeyi söyleyeyim size. Biz Katil Araba Junior'ı bu civarda patlatmıştık. Hatta şu köşedeydi değil mi? Katil Araba Junior köşede değilse arabayı tamir ettirmiştim bu arada. O zaman arkadaşlar arkadaşımız doğru söylüyor olabilir mi? Yok oğlum. Ben şimdi o buzun yanına gitmem ya. Yok oğlum ya, en son gittiğimde vallahi garip garip sesler falan çıkıyordu. Yani bir de gece vakti gideceğiz manyak gibi. Saatin 12 olmasını bekleyeceğiz şimdi. Oğlum şehirde zaten kimse yok. Burası çok tehlikeli. Bence şöyle izbe bir yere çekelim. Şu kapılar açılıyor mu acaba? İçine girelim de bekleyelim. Açılıyor mu bunlar? Ha yok. Bunlar sabit. Şuradan girebiliyor muyuz? Yok, teller varmış.
Oğlum nasıl bekleyeceğiz lan şimdi? Bari kilisenin yanına gidip bekleyelim. Çarpılma garantili. Burada mezarlık vardı değil mi? Ih. Duramadım. Evet evet. Burada mezarlık var arkadaşlar. Bakın. Sizi gece yarısı bir mezarlığa sokayım. Uf, şuna bakın oğlum. Oo. Kusura bakmayın rahmetliler. Saygısızlık gibi oluyor ama yani korkudan uzaylının yanına gidemiyorum. Vallahi gidemiyorum ya. Ne yapayım? Saate bakayım. Arkadaşlar gece dediğimiz kaçtan itibaren başlıyor? 10.30'tu değil mi? Evet, 10.30'dan sonrası gecedir. Ben öyle biliyorum en azından. 10.30'da gidebiliriz. O zamana kadar ne yapalım? Bakın dur, size internetten bir site göstereyim. Oğlum acayip güzel siteler var lan. Bu değil. Fashion değil. Neredeydi lan? Bir dakika ben bulacağım, size göstereceğim. <laughs> Bu çok troll. Bunu mutlaka izleyin. Ben şimdi videoda açamıyorum. Bu var ya. Bu acayip troll arkadaşlar. Bunu mutlaka izleyin bakın. Çok komik. Hayır hayır. Onu görmediniz. Biz burada tamamen aile dostu şeyler izliyoruz. İşte ne gibi? Ha, Fame or Shame. Mesela bunu izliyoruz biz. Evet. Bakalım.
The talent show America deserves.
Evet işte yetenek programı falan. Biz asla kötü şeyler izlemeyiz. Başvurayım mı lan? Başvurdun mu? Nereden vuruyoruz? Meet Anita mı diyoruz? Bu kimmiş lan? Tanışalım. Ha yok, bunlar şey. Ha, hakkımızda sayfası. Arkadaşlar bunlar işte şeyler ya. Karar vericiler. Ne deniyordu bunlara? Hakimler. Yok. Jüri jüri. Değil mi? Evet. Oğlum biz yeteneksizsiniz de bunları niye jüri diye çevirmişiz lan? Judges bildiğiniz hakim değil mi? <laughs> Bu arada mouse'a baktınız mı? Komik evet. GTA tarzı. Buna bir katılmak lazım aslında. Neyse, internette güzel vakit geçirdik. Bakalım saat kaç olmuş? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Gerçek hayattaki gibi. İnternete bir giriyorsunuz arkadaşlar. Çıkamıyorsunuz. Şimdi gidebiliriz. Güldük eğlendik. Hadi bakalım. Gidelim buzdaki yaratığa bakalım. Ama harbiden internette iyi vakit geçiyor ha. Bir bakıyorsunuz saat akşam olmuş değil mi? Yatıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz yine sabah olmuş. Lan nasıl olur böyle şey diyorsunuz falan. Geldik bakalım. Troll murol bir yere kadar. Buradan sonra artık iliklerimize kadar korkma vakti. Bu arada bu yoldan çok korkuyorum oğlum. Bir gün buradan bize bir tren vurursa var ya. Fena arkadaşlar. Ben geçen buradan nasıl inmiştim? Ha şuradan evet. Ha. Işıklarımızı yakalım. Oğlum ledler patlamış lan. Arkadaşlar ledler patlamış. Allah kahretsin. Işıkları yakamayacağız. Neyse önemi yok zaten. Yeteri kadar korkunç kırmızı ışığa ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Hadi bakalım el fenerimizi seçelim. Ve kader anı.
Bakalım arkadaşımız doğru mu söylüyor? Arkadaşlar, hazır mısınız? Oha! Lan! Oha! Şşş! Duydunuz mu? Şu taraftan geldi. Şu taraftan geldi. Bunun flaşı yok değil mi? Allah kahretsin, eklenti satın almadım. Ne oğlum o lan? Lan gece yarısı geldik buraya. Bismillahirrahmanirrahim, şu görüntüye bak. Oğlum biz en son bunu buradan çıkartmıştık. Arkadaşlar katil araba da buraya girmiş. Oğlum bunu buradan nasıl çıkartacağız? Nasıl yapacağız arkadaşlar? Baksanıza, sapasağlam. Biz en son bunu patlatmıştık oğlum. Şuna bakın. Lan dişlerinde falan tek bir kırık yok. Bu kadar düzgün değildi. Oha. Arkadaşlar bu sefer trollenmedik. Bu sefer güldürmedi. O ne lan? Oğlum ayın etrafındaki bulutu görüyor musunuz? Gece gece ne bulutu lan? Ha? Adam! Ha? Ne oluyor lan? Lan! Katil araba! Lan! Ne oluyor oğlum? Allah! Katil araba! Lan ne oluyor? Allah kahretsin. Sen nasıl çalıştın oğlum? Senin ışıkların patlaktı. Lan! Katil araba! Oğlum bu yine kontrolü eline aldı. Lan onu oraya ben koymadım, onun için saldırıyorsan. Vallahi ben koymadım, dur. Bak patlatayım hatta. Lan oğlum. Katil araba yaklaşma. Vallahi oğulla ben zarar vermedim. Ben zarar vermedim. Saplandı galiba, çıkamadı. Bakalım çıkartabilecek miyiz bombayla? Ben çıkartmaya çalışıyorum bak. Ben zarar vermedim. Arkadaşlar çıkmıyor. Araba patladı mı? Patlamadı. Katil araba niyetimi anladı galiba. Durdu. Oğlum. Bu ne biçim gizem lan? Katil araba benim koyduğumu düşündü galiba. La ben koymadım. Ne hareketlenip duruyorsun Allah Allah. Oğlum oğlumu buraya ben koyar mıyım manyak? Ben niye yapayım? Şuna bak. Hala gitmeye çalışıyor ya. Hasta mısın oğlum? Ben senin oğluna niye zarar vereyim? Ben onunla ne kadardır maceraya girdim ya. Katil araba. Namussuz. He? Ne?
Katil araba? Orada kırmızı bir ışık var. Orada mı lan acaba? Oğlum katil araba nerede? Oraya gitsek mi? Benimki de sorum oğlum. Tabi gideceksin. Sonuçta araban orada. Lan ha Junior burada. Kayboldu sandım. Arkadaşlar çok lanetli, çok korkunç bir şey yine başımıza geldi. Katil araba sanırım oğlunu benim oraya hapsettiğimi düşündü. Ulan psikopat, ben oraya niye koyayım onu? Allah Allah, keyif mi alıyorum ben bundan? Lan bir dakika lan. Bu bunun yansımasıymış oğlum. Aa yok lan. Katil araba buradaymış. Lan bana bak Allah'ın sadisti. Oğluna ben bir şey yapmadım. Camını kırmışım lan. Wow. Bana bak. Binmeme izin ver. Vallahi kafan gözünü kıracağım artık ya. Lan bu hıyar da sürekli bana saldırıyor. Lan ben senin oğluna niye zarar vereyim oğlum? Manyak mıyım lan ben? Hey Allah'ım yarabbim. Deli ya. Arkadaşlar. Vallahi gördüğünüz gibi. Yani katil arabanın oğlu burada hapis düşmüş durumda. Oğlum bomba denedim çıkmadı. Ki zaten bomba falan burada kâr etmiyor. Bunu buradan nasıl çıkartabiliriz? Ha bir dakika. Bir önceki bölüm yaptığımız şu işaret olayı işe yarar mı acaba? Nerede benzin bidonu? Yarar mı lan? Dur bakayım. Şöyle. Bitti lan, benzin bitti. Allah kahretsin. Benzin bitti. Oğlum bidonu fulllemiştim ben. Arkadaşlar. Allah kahretsin. Benzini tam almamışım. Oğlum. Son zamlardan sonra tabii almak kolay değil. Lan. Hava aydınlandı ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi hava aydınlandı. Sabahları genelde burada bir şey yaşanmıyor. O yüzden artık rahatız. Lan acayip aksiyonlu bir bölüm oldu. Bu kadarını beklemiyordum. Bu sefer beni trollemediniz. O yüzden yine sizden bir fikir isteyeceğim. Bu yaratığı buradan nasıl çıkartabiliriz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Roket, bazuka, bomba böyle şeyler demeyin bak. Lazer cihazım var, görüyor musunuz? Bununla epilasyon yapsam paraya para demem ama görüyorsunuz yani. Çıkartmaya yetmiyor. Roket falan zaten hak getire. O yüzden mantıklı önerilerinizi bekliyorum.
Gördüğünüz gibi. Hiçbir türlü işe yaramıyor arkadaşlar. Ve efsane bir videonun daha sonuna geliyoruz. Aksiyon dolu, korku dolu bir videoydu. Ve videonun da sonu arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben bugünkü bölümden acayip keyif aldım arkadaşlar. Lütfen fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü fikirleriniz her zaman benim için önemli. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Dediğim gibi fikirlerinizi istediğiniz gibi yazın. <laughs> Bana sövmediğiniz sürece. Yani bu seriyi biliyorsunuz sizin fikirlerinizle ilerletiyorum. O yüzden saçma demeyin, az çok demeyin, her türlü yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bana bak. Seninle bir anlaşma yapalım. Sofya'yı bırak, beni al. Beni. Ateş. Ateş sen ne saçmalıyorsun? Saçmalama. Saçmalama. Hayır. Sen karışma Sofya. Sen karışma. Ne diyorsun lan? Bir anlaşmaya vardık mı? Sofya'yı bırakacaksın. Beni alacaksın oğlum. Beni. Yaklaşma. Yaklaşma lan. Uzak dur benden. Uzak dur. Uzak dur. Yaklaşma. Yaklaşma diyorum. Avlarım seni. Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sende o yürek yok. Bence sen sıkamam. Evet evet sıkamam. Sofyacığım bu erkek değil ya. Erkek olsa sıkar. Hadi lan. Hadi sık. Ne oldu? Sıkamıyorsun değil mi? He? Bilgiler sana tatlı geldi. Aa, Ateş, Ateş ne yapıyorsun? Dikkatli ol Ateş. Merak etme Sofya, merak etme. Ben iyi durumdayım şu an. O salağın bir problemi var. Elbisesi mi yırtıldı lan onun? O ne oğlum öyle? Ulan geri zekalı. Demek bu iğneyi saplayacaktın ha sevgilime. Ulan oğlum. Ben sana şimdi bunu saplamaz mıyım? Hayır, hayır, iğneyi cebimden almış. Lan, lan bırak lan, bırak o iğneyi. Bırakacağım, bırakacağım merak etme. Ama müsait bir yerine. Ateş, Ateş aşkım, aşkım dikkat et, dikkat et lütfen.